Merhabalar, bugün sizlere popüler kültürde sonsuz maymun teoremi hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Sonsuz maymun teoremi ve oluşturduğu imge, olasılık matematiğinin popüler ve deneyimsel bir ifadesi olarak kabul edilmektedir. Kavramın kamuoyunca yaygın olarak tanınmasını sağlayan temel etken, onun okul yerine popüler kültür aracılığıyla yayılmasıdır. Douglas Adams'ın Otostopçunun Galaksi Rehberi adlı romanında teoreme şaka yollu değinilmiştir. İlk kez 1993 tarihinde yayınlanan Amerikan çizgi dizisi Simpsons'lar Springfield'de Son Çıkış adlı bölümünde Bay Burns şöyle konuşmaktadır. İşte 1000 daktiloda yazı yazmakta olan 1000 maymun. Yakında şu ana dek yazılmış en iyi romanı kaleme almış olacaklar. Bakalım seni aptal maymun. Teoreme ilişkin bilgi birikiminin dayanıklı, yaygın ve popüler doğası 2001 yılında yayımlanan Maymunlar, Daktilolar ve Ağlar, Kaza eseri elde edilen mükemmellik kuramı ışığında internet adlı bir makalenin girişinde belirtilmiştir. Washington Post adlı Amerikan gazetesinin 2002 tarihli bir sayısında şöyle denilmektedir. Birçok kişi sonsuz sayıda maymunun sonsuz sayıda daktilo kullanarak sonsuz bir zaman dilimi içinde Shakespeare'in yapıtlarını elde edebileceğine ilişkin ünlü teoremle eğlendi. İngiltere Sanat Konseyi tarafından desteklenen ve 2003 yılında gerçek maymunlarla gerçekleştirilen deney basında büyük ilgi görmüştür. Teorem 2007 yılında Wired dergisi tarafından 8 klasik düşünce deneyinden biri olarak listelenmiştir. Çizer Robin Bolling, düşünce deneyini Tom Dans Eden Böcek adlı çizgi filmde bir maymuna söylettiği şu sözlerle taçlamıştır. Hamlet'in öcünü 5. perdeye dek nasıl geliştirebilirim? David Ives'ın 1987'de yazmış olduğu Basitleştirilmiş Konuşma Denemeleri adlı kısa oyun, sonsuz maymun teoremi deneyinde kullanılan 3 maymun arasında geçen konuşmaları ele almaktadır. Oyun, maymunlardan birinin Hamlet'in ilk satırlarını yazarken diğer ikisinin rastgele metinler üretmesiyle sonlanır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçebilir, bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.